Yeni bir haftadan merhaba sevgili dostlar. Yine kripto para piyasalarını inceleyip analizleri yapacağız. Bu hafta kripto para piyasalarında neler bekleniyor, onların hepsini tek tek konuşacağız. En son Cuma günü yayın yapmıştık hatırlarsanız. Cuma günkü yayınımıza bir bakalım neler anlatmıştık, burada metnimizi bir okuyalım. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz işte ABD enflasyon oranı açıklandı. ABD Senatosu'nda kripto paraların vergilendirilmesiyle ilgili ön yasa tasarısı geçti diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta epey dalgalı bir piyasamız vardı ama Bitcoin bu kadar dalgaya rağmen yıkılmamıştı. Şimdi geçtiğimiz haftalarda dedik ki Bitcoin hareketli 200 günlük hareketli ortalamanın tutulması gerekiyor dedik hatırlarsanız. 2 günlük hareketli ortalama üstünde tutunduğu sürece Bitcoin'in yükseliş trendinde devam edeceğini diye konuşmuştuk hatırlarsanız. Verdiğimiz hedefler arasında burada 46.883 dolar hedefi zaten hatırlarsanız bu hedefi kadar gitmişti. Burada geri çekilmelerden konuşmuştuk. Nerelere kadar geri çekilir onları konuşmuştuk. Burada da 45.130 doların güçlü bir destek seviyesi olduğunu söylemiştik. Bu destek seviyesinin altında kırılım yapmaması gerektiğini söylemiştik. Şöyle baktığımızda Bitcoin hafta sonu bir yükselişin takip eden günlerde aşağı yönlü kırılmalar gelmişti. Biraz da isterseniz ayın 13'ünden bir bakalım. 13 ayın ne zamana geliyor? Evet, Cuma günü en son biz yayın yaptıktan sonradan istiyorsanız tek tek özetlemeye başlayalım. Şimdi ayın 13'ünde burada gördüğünüz gibi biz yayın yaptıktan sonra bir yükseliş trendi yukarı yönlü devam etmeye başladı. Burada zaten 46.883 dolar hedefini burada uçak işaretiyle hedef vermiştik. Buradaki hedef işaretini kırar kırmaz hafta sonu biraz satış baskıları gelse de kendini Bitcoin toplamaya devam etti. Şu an 46.883 dediğimiz güçlü desteklerden birinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Burada yine yükselen bir sarı trend çizgimiz var. Bu sarı trend çizgisinin üzerinde kaldığı sürece de aynı şekilde MA200'den güç alarak yukarıda yükselişin devam edecek gibi gözüküyor. Evet, şimdi istiyorsanız önce günlük bazdan bir bakalım. Günlük bazdaki formasyon ne durumda, ne seviyeye gidiyor. Şimdi böyle günlük baza baktığımızda yine 46.883 seviyesi üzerinde kaldığını görebiliyoruz. Hatırlarsanız pazar günü dün gece ne yaptı? Haftalık kapanış yaptı. O haftalık kapanışı da bir açalım istiyorsanız. Burada yine haftalık kapanışta şöyle her şeyi kapatalım. Böyle haftalık kapanışta gördüğünüz gibi ne demiştik? Artık yeşil mumu kapatmaya başladı haftalık 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Bu da şu an yanıltıcı bir formasyon olup olmadığını görebilmek için bu haftanın da geçmesi lazım. Bundan sonra artık ne demiştik daha önce hatırlarsanız, haftalık formasyonda hareketli ortalamanın 200 günlük üzerinde kalabilirse boğa piyasası sinyali, 200 gün altında kalırsa da ayı piyasası sinyali verdiğini görüyoruz. Şu an eski geçmiş analizlere bakarak şu an bir ayı, çok özür dilerim, bir boğa sinyali gelmeye başladığını görebiliyoruz. Tabii burada henüz boğa sinyali başladı demek için biraz daha erken. Burada hareketli ortalamanın, 200 günlük hareketli ortalamanın Şöyle saklarsam daha iyi görürsünüz. Hatta şunu da kapatayım. Evet, şurada 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde şöyle de günlük formasyonu açayım. Evet. Şöyle hareketli 200 günlük ortalama üzerinde kaldığı sürece, şuradaki beyaz çizgiden bahsediyorum. Buradaki beyaz çizgide kaldığı sürece Bitcoin ile ilgili güzel şeylerin hala geleceğiyle ilgili düşüncelerimiz devam ediyor. Burada günlük ortalamada hareketli 200 günlük ortalamanın üstünde kalacak Bitcoin. Hatta fark ederseniz tam buradaki kesişim bantlarının arasına da bir fitil attığını görebiliyoruz. Bu alanları takip ettiğimiz sürece Bitcoin yükseliş trendi devam edecek gibi gözüküyor. Evet, yine bakalım destek ve direnç seviyelerine. Destek seviyelerimiz 46.883 ve 45.130 civarında. 45.130'dan az yüksek olabilir. 45.433 seviyeleri olabilir. Buralar destek seviyesi olarak aldığımız sürece Bitcoin yükselişi devam edecektir. Peki Bitcoin yükseldiği sürece hedefler neresi gözüküyor? Burada yine hedeflerimiz arasında 47.802'yi zaten daha önce retest etmişti. Oraya doğru bir yükselişle birlikte 49.034 ve 49.676 hedeflerimiz arasında yer alabilir. Orta uzun vade ise hala 50.000 dolar hedeflerimiz masada durmaya devam ediyor. Şimdi gelelim istiyorsanız Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansını yorumlayalım bakalım. Bitcoin dominansındaki son durum ne? Onu da bir yorumlayalım. Ona göre tekrar sonra Ethereum'a geçelim istiyorsanız. Evet, şimdi Bitcoin dominansına da bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Bitcoin dominansında düşüşler mevcut. Daha önce söylediğimiz 45'in altına düştüğünde altcoin'de hareketlenmeler gelebilir demiştik. Şu an Bitcoin dominansı aşağı yönlü kırılmalara devam ediyor. Tabi burada şöyle baktığımızda bunu tek başına burada yorumlayamayız. Ne dedik o zaman? Şu an Bitcoin yükseliyor. Yükselen Bitcoin grafiğinde Bitcoin dominansı düşüyorsa hemen totale bakalım dedik. Totale de baktığımızda totalinde 2 trilyon doların artık üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Bitcoin dominansı düşse de total marketimiz yükseldiği için hem Bitcoin'e talep var hem de altcoin'lere talep var. Bu şekilde piyasa şu an çok güzel bir şekilde yakmaya, yeşil yakmaya devam ediyor. Burada bir günlük formasyona baktığımızda zaten seviyelerin hareketli ortalamanın çok üzerinde kaldığını görebiliyoruz total markette de. Bu da piyasalar için sevindirici haberlerden bir tanesi sevgili dostlar.
Evet, yine gelelim total markete, şöyle bir daha bakalım istiyorsanız. Gördüğünüz gibi total yükselen bir total market var. Bitcoin dominansına baktığımızda da düşen bir Bitcoin dominansı var. Bu ne demek oluyor? Tüm piyasanın hareketlenmesiyle şu an istikrarın devam ettiğini görebiliyoruz. Evet, gelelim Ethereum'a bakalım. Ethereum ne yapmış hafta sonu biz yokken? Ethereum'da Bitcoin gibi aynı dalgalı formasyonu takip etmeye devam ediyor. Burada biz ne dedik? 3220 dolar hala dediğimiz gibi, yani 3220 dolar hedef vermiştik. Burada 3425 dolar da hedef verdik hatırlarsanız. Burada ne dedik? 3000 doların üzerinde kaldığı sürece 3425 dolar ve 3632 dolar hedefleri hala muhtemel gibi durur. Yani burada Ethereum 3000 doların altına kırmadığı sürece yükseliş trendini devam edecektir. Yine şöyle aslında şöyle açtığımızda, günlük formasyonu açtığımızda gördüğünüzde bakın 3000 dolar en güçlü destek, daha sonra 3220 doların da en güçlü destek olduğunu görebiliyoruz. Burada bu alanları takip etmeye devam edeceğiz. Ethereum'da da Ethereum düşerse dediğimiz gibi 3000 dolarlara kadar kötü bir senaryo olması, kötü bir haber gelmesi durumunda sadece 3000 dolarlara kadar geri çekilmeler beklenebilir burada. Evet, gelelim Ethereum'un dominansına. Ethereum'un dominansı da burada Ethereum 2.0 ile birlikte hacim kaybı devam ediyor. Burada da Ethereum dominansı aslında söylediğimiz rakam işte 19'da 20 arasında bir gider gelir demiştik hatırlarsanız, 19 20 63 şuradaki alanda bu seviyede gider gelir demiştik. Bu alanda da tutunmaya devam ediyor. Tabi burada hala madencilerin karları düşmeye devam ettiği için madencilerle ilgili sıkıntıları çözmesi lazım Ethereum'un. Evet. Evet, ADA'yı zaten söyledik biliyorsunuz, aylardan beri söylüyoruz. ADA 2.19'da şu an sıkışmış durumda. Burada 2.19 direncini kırarsa 2.40 ve 2.49'a doğru gidebilir. Zaten ADA'nın Ethereum'la ilgili benzerliklerinden daha önce bahsetmiştik. Şöyle günlük formasyonuna bakarsak ADA'nın yükselen bir tablo olduğunu görebiliyoruz. Evet, gelelim XRP'ye. XRP'de çok güzel bir şekilde hareketli ortalamanın gördüğünüz gibi üzerinde kalmayı başarmış. Burada 1.30 ile ilgili daha önce XRP'nin güçlü bir direnci olduğunu ve bunu kırmakta zorlandığını söylemiştik. Şu an hala onu kırmaya çalışıyor. Onu kırdığı an 1.48 ve 1.54'ler gelebilir. Kıramadığı an piyasada kötülme hala gelmesi durumunda 1.14'lere kadar geri çekilebilir. XRP burada. Şimdi XRP'nin şöyle günlük bazda hareketli ortalamalarına baktığımızda da yine orada kaldığını görebiliyoruz. Yani burada hacmin XRP'yi çektiğini devam edebiliyoruz sevgili dostlar. Evet, LTC'ye bakalım. LTC de şu an hareketli ortalamanın altında kaldı ve kırmaya çalışıyor. Kırardığı an 200 dolarlara hedef yapabilir. Kıramadığı an 169 dolarlara geri çekebilir. LTC buradan da takip etmeye devam edeceğiz LTC'yi. Sadece dediğim gibi orada hareketli 200 günlük ortalamayı kırmakta zorlanabilir. Link'te ise güzel yükselen bir tablo var. 4 saatlik formasyona baktığımızda zaten hatırlarsanız 26 üzerinde kaldığı sürece 30 dolara hedef olur demiştik. Hemen günlük formasyonda da bakalım. Evet, burada hareketli ortalamanın üzerinde çıkmaya çalışıyor. Bakın burada tutulmuş gibi gözüküyor. Tutunduğu an 30 ve 33 dolar hedefleri direnç olabilir. Tekrar burada 28 dolarda destek. Burada 27-28 dolar arasında destek olarak gözükebilir. Evet, Doge'ye bakalım. Evet, ağlayan bir piyasada Doge güldürmeye devam ediyor. Doge ve Memes coinleri ilginç coinler biliyorsunuz zaten, bunları daha önce söyledik. Burada 32 dolara destek yapmaya çalışıyor. Eğer yaparsa 36 ve 37 dolara 37 sentler hedef olarak gözükecek. Tutunamazsa 28 sentlere kadar geri çekilebilir. Şu an en güçlü desteği burada 28 sentmiş gibi gözüküyor sevgili dostlar. Tabi burada piyasayı takip etmek lazım. Burada Elon Musk'ın gelen dün bir tweet'i vardı. O da Doge'yi yukarı yönlü hareket ettiren faktörlerden bir tanesi oldu. Evet, SXP'ye bakalım. Şimdi SXP için zaten hatırlarsanız aylardan beri SXP'yi söylüyoruz biz burada. En son ne zaman? 2 Ağustos'ta söyledik. 2 Ağustos'tan bu zamana, çok özür diliyorum. 2 Ağustos'ta değilmiş. Ne zaman söylemiştim onu? Yeşil alan şurası. Burada Temmuz'da söylemişiz. Temmuz'da 1.32 centmiş. Burada şu an iki katından fazla yükseliş yapmış. Şu anda da SXP'nin yükselişi devam ediyor. SXP mor alana girdikten sonra daha güzel işler olacağını söylemiştik. Burada mor alana girmeye yaklaştı. Buradan takip etmeye devam ediyoruz. Şu an 3.44 destek olmuş konumda. Yukarı yönlü giderse 4 dolar hedefler olabilir. Aşağı yönlü kırılım olursa 3 dolarlara tekrar geri çekilebilir SXP. Piyasaları takip etmeye devam ediyoruz burada. Evet. En son yayını kapatmadan da Bitcoin'e bakalım istiyorsanız. Bitcoin'deki son durum tekrar bakalım. Şöyle açalım. Burada dediğimiz gibi Bitcoin tekrar uğraşmaya zorluyor. Burada 46.883 doların üzerinde kalması lazım. Belli formasyonların gerçekleşmemesi için bunları hatırlarsınız. Daha önce söyledik buradaki tehlikeli formasyonları. O yüzden yükseliş trendine devam etmesi için sarı çizginin üstünde de kalsa daha hızlı bir boğa sinyali geleceği belli duruyor burada sevgili dostlar. Evet, bizden bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.